Sakin ol biraz.
Zombozo kendi parasını alabilir. Biz buradan gidiyoruz.
Koşsanız iyi olur.
Vay canına. Onları ikna etmeyi başardım. Kenara çekil gri madde. Kasabada yeni bir zeki uzaylı var. Nasıl gidiyor?
Korkunç gidiyor. Tek umursadıkları tişörtler ve düğmeler.
Vay canına, el çantası.
Ve el çantaları. Sen haklıydın. Onlar sağduyulu olmak yerine parlak şeylere aldanıyorlar.
Zombozo'nun adamlarıyla konuşup banka soymaktan vazgeçirdim. Sen de dene.
Baksana zombi kafa. Uykucu kasabanın ekonomisiyle ilgili planlarından söz etsene.
Evet, buna ne diyeceksin Zombozo?
Ekonomiyi kim umursar ki? Benim cebimde düğmeler var.
Bize zaten düğme verdin.
Evet, bize planlarından söz et.
Evet, harika. Gerçekten çok güzel.
Plan mı? Benim plana ihtiyacım yok ki.
Planın yok mu? Galiba biri palyaçoluk okulundan hiç mezun olamamış. Eğitimi gerçekten umursuyor musun sen?
Oo, çok iyiydi.
Eğitim mi dedin sen? Bir çocuk için çok sıkıcısın. Kim ev ödevinden söz etmek ister ki?
Aslında çok iyi bir konuya değindi.
Ev ödevlerini seviyorum.
Sence bu kimin umurunda ki?
Hey, onu rahat bırak. Mesela ben havalıyım ama eğitim bence de çok önemli.
Baksanıza, ne kadar da pis biri. Sokakları kirletmekle meşgulken onları nasıl temizleyecek? Çevre bilincinden söz etmişken attığı havai fişeklerle şu ağacı yaktı.
Hey, bu bizim tek ağacımız.
Peki ya kanun ve düzen? Bankanızı bile soyuyorlar.
Bekle, ne?
Buna bir açıklama getirsene Zombozo.
Çevre düşmanı, seni kötü adam.
Yardımcılarım nerede? Mesaj mı? Öfkeli surat, öfkeli surat, ateş, para. Meksika mı? İstifa ettik mi?
Pekala Zombozo. Uykucu kasaba halkına ne söyleyeceksin?
Peki tamam. Tartışma zamanı geldi. Hem de Zombozo tarzında. <laughs>
Bu benim sözüm.
Yapma. Onları daha yeni aldım.
Benim yardıma ihtiyacım var.
İşte al bakalım.
Hadi Zombozo'ya biraz daha rahat kıyafetler verelim.
Ha? İyi bir palyaço ne zaman gideceğini bilir. <clears throat> Neden çalışmıyor bu?
Neden hareket etmiyor?
Ah, belki de bunun nedeni bujilerini ödünç almam olabilir.
Pekala dostum, en son kahkahanı attın.
Tamamdır. Bujileri taktık ve yola koyulabiliriz.
Ne? Hayır, gidemezsiniz.
Size uykucu kasabada ihtiyacımız var. Kendimizi yönetemeyiz ki.
Bunu hallederim Gwen. Artık iyi bir konuşmacıyım. Eğer kendinize inanırsanız her şeyi yapabilirsiniz. Yani her şey değil tabii ama bir sürü şey. Her neyse. Uykucu kasabalıların bir araya gelip büyük bir şey yaratabileceğini biliyorum. Tıpkı Sumo Dövüşçüleri filminin bir bölümünde hepsinin lazerli süper mega sumoya dönüştükleri o sahnede olduğu gibi. Siz de bir araya gelerek süper mega uykucu kasaba sumoları olabilirsiniz.
Tekrar düşündüm de başımızın çaresine bakabiliriz.
Sağduyulu olun. Dediğim gibi sağduyulu olun.
Gidelim çocuklar.
Aa, evet, onların peşinden gitmeli miyiz?
Hayır, sonraki sefer yakalarım. Acaba nereye kaçtılar?